Köşedeki Kitapçı.
Merhaba, Köşedeki Kitapçı'da birlikteyiz. Ben Adnan Bostancıoğlu. Bugün tanıtmaya çalışacağım kitabın ismi Günah Keçisi. Bir de alt başlığı var kitabımızın, Başkalarını Suçlamanın Tarihi. Charlie Campbell yazmış Günah Keçisi'ni, Türkçe'ye Gizem Kastamonulu çevirmiş. İthaki yayınlarından çıktı kitap. Efendim, Charlie Campbell Glasgow Üniversitesi'nde okumuş, Britanyalı kendisi. Time dergisinin Uzak Doğu muhabirliğini yapıyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra seyahat yazarlığı yapmış Asya'ya giderek. Sonradan muhabirliğe başlamış. Başlangıçta Hong Kong'da, sanıyorum şimdilerde Pekin'de yürütüyor Time muhabirliğini. Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşmaya davet edilmiş birkaç defa. Burada konuşma yapmış. Dolayısıyla çalıştığı alanda uzman sayılabilecek bir kişilik. Efendim, kitaba gelecek olursak, Günah Keçisi kitabı aslında şu cümle üzerine kurulmuş. Zamanında televizyonlarda çokça izlenen The Wire isimli bir dizi vardı. Oradan bir diyalog, hatta daha doğrusu bir monolog aktarılmış. Şu şekilde: Kimse aptal olduğunu düşünmez, bu da aptallıklarının bir parçasıdır diyor dizinin kahramanı dedektif soruşturma yürüttüğü suçluya. Bu kitap diyor, evrende hidrojenle birlikte en çok bulunan element olan aptallıkla ilgili bir kitaptır demiş yazar. Ama aptallığın özel bir türüyle. Nedir o? Yaşadığımız sorunlardan, felaketlerden sonra başkalarını suçlamak. Yani bir günah keçisi aramak. Nedir bu günah keçisi? Nereden geliyor bu deyim? Onunla ilgili de bir bölüm var kitapta. Dilerseniz onu okuyayım. Günah keçisi terimi İngilizce'de ilk defa kutsal kitabın kimi bölümlerinin çevirmeni olan William Tyndale tarafından 1530 tarihli edisyonda kullanılmıştır deniliyor. Terimi Levililer kitabında Yahudilerin kefaret gününden bir ritüeli anlatırken icat etmişti. Yani eski ahitte geçiyor günah keçisi. Burada kurban edilen iki keçi vardır. Birincisi İsrail'i affetmesi için, yani kastedilen İsrailoğulları, Yehova'ya, Tanrı'ya kurban edilir. Bu keçi bir günah sunusudur ve kurban edilmesi bir kefaret ödeme eylemidir. Vücudundan kalanlar topluluktan uzakta bir yerde yakılır. İkinci keçi ise bir yeraltı tanrısı olan Azazel'e adanmıştır. Bu keçiye Yehova'nın baş rahibi tarafından İsrail oğullarının tüm suçları, günahları, isyanları yüklenir ve çöle gönderilir. Tarihin eski dönemlerinde günah keçisi sayısı çok fazla değilmiş. Söz gelimi kadınlar, kimi hayvanlar, bir dönem Yahudiler günah keçisi olarak görülmüş. Ama günümüzde her şey gibi günah keçisi için de çok sayıda seçenek var.
Gizli örgütler, masonlar, yine Yahudiler, komünistler, büyük şeytan Amerika ya da Amerika'ya kalırsa dinci örgütler, radikal İslamcılar ve benzeri. Birçok tarihsel örnek verilmiş kitapta. Söz gelimi 2007 krizinden söz ediliyor. Hatırlayacaksınız. 2008'de Lehman Brothers iflas ettikten sonra sadece Amerika'da değil, dünyanın birçok ülkesinde çok ciddi bir ekonomik kriz yaşanmıştı. Bu krizin müsebbipleri olarak banka yöneticileri, serbest yatırım fonu yöneticileri, işte bütün o zengin ve şişman bankacılar sorumlu tutulmuşlardı. Ama mesela pek kimse bunun büyük bir fırsat olduğunu düşünüp aslında kumar oynayan yatırımcıları sorumlu tutmak yoluna gitmedi. Ya da daha önemlisi böyle bir kumara fırsat veren sistemi çok az sorgulayan oldu. Günah keçisi meselesinin bir başka boyutu daha var. Bu iş para da kazandırıyor. Söz gelimi İngiltere'de Daily Mail gazetesi günah keçisi yaratmanın, yani birilerinden şikayet etmenin seksten ve ünlülerin hayatlarından çok daha fazla sattığını söylüyor. Sonuç olarak kitap, yani Günah Keçisi, tarihsel olarak dini planda, iktisadi planda, efendim cinselliğe dayalı, cinsiyetçiliğe dayalı bir biçimde ya da siyaseten günah keçisi yaratmanın çeşitli biçimlerini tarihsel olarak örnekliyor. Herkese iyi okumalar. Hoşça kalın.
Köşedeki kitapçı.